Dünyanın şekli ve hareketleri konumuzda dünyanın hareketleri konusuna geldik. Dünyanın iki tane hareketi vardır. Birincisi dünyanın eksenel hareketidir. Eksenel hareketinde dünya kendi ekseni etrafında hareket eder. Bu kendi ekseni etrafındaki hareketi şu şekilde göstereceğiz. Bir küre çiziyoruz. Ekvatoru temsili olarak çizdik. Kutupları çizdik. Sanki iki kutuptan geçirilmiş bir şiş varmış gibi düşünün. Buna eksen diyoruz. Bu eksen kendi çevresinde, kendi etrafında batıdan doğuya doğru, batıdan doğuya doğru. Kağıdımızda her zaman o yüzden doğu, batı, kuzey, güney olarak kullanacağız bu konuda. Batıdan doğuya doğru tam bir dönüşünü yirmi dört saatte tamamlıyor. Bu da neyi oluşturuyor? <clears throat> Bir günü oluşturuyor. Şimdi şöyle düşünün. Güneşi buraya çizdim. Doğu burası olduğu için. Güneşi buraya çizince bu taraf geceyi, diğer taraf gündüzü oluşturacak. Şimdi buna göre geceyle gündüzü ayırdığımızda şurada bir X noktası verirsek burada güneş doğmak üzere. Buraya bir Y noktası verirsek tam güneşin karşısında öğle vakti. Buraya bir Z noktası verdik. Akşam güneş batıyor ve geceye geçiyor. Dünya bu şekilde ufuk düzlemi üzerindeki hareketini tamamlıyor. Bu X noktasında sabah güneş doğuyordu ya. Döndükçe öğlen olacak, akşam olacak, geceyi dönecek. Bu yüzden ne oldu? Dünya kendi ekseni etrafında dedik. Batıdan doğuya doğru tam turunu yirmi dört saatte tamamlar. Bu da neyi oluşturur? Gün kavramını oluşturur. Gün kavramı bu sayede ortaya çıktı. Şimdi geliyoruz biz bunun bizim hayatımıza etkileri nelerdir? Nerelerde görüyoruz biz bu durumları? Şimdi burada ilk gördüğümüz şey X noktası sabah güneş doğdu, sonra buraya gelecekti. Bir yere güneş ışınları gün içinde farklı açılarla geldi.
Bunu şimdi ufuk düzlemi üzerinde gösterelim. Bu X noktasını aldım. Sabah güneş doğdu. Doğu yazıyorum, doğmaktan geliyor. X noktası. Bu Y noktasının, bu da Z noktasının konumu. Güneş ışınları gün içinde, X içinde aynı şey geçerli, Y içinde farklı açılarla geldi. Ufuk düzleminde gösterdik. Doğal olarak buraya bir cisim koyarsam, bu cismin, bir cismin gün içinde gölge boyu ve yönü değişir. Doğu batı şeklinde. Yönü değişir. Buradan geldiyse güneş bu tarafa gölge düşecek. Buradan geldiğinde bu tarafa gölge düşecek ve doğu batı yönü şeklinde değişecek. Şimdi bu da bize şu bilgiyi getiriyor. Gece gündüz ardalanır. Yani birbirini takip eder. Bir yerde hem gündüz oldu hem gece oldu. Dünyanın şekli, dünyanın yarısını gece yarısını gündüz yapmıştı. Ama dönüşü artık Y noktasının hep öğlen yaşamasını engelledi. Artık o da gece gündüzü yaşıyor. Bu yüzden günlük sıcaklık farkları oluşur. Günlük sıcaklık farkları atmosferdeki gazlar üzerinde de etkilidir. Isınan gazlar genleşirken soğuyanlar büzüşüyor. O yüzden de günlük basınç farkları oluşur. Bu günlük basınç farkları da basınç farkıyla oluşan rüzgarları, yani meltem rüzgarlarını oluşturur. Meltem rüzgarları günlük basınç farkıyla oluştu, oluştuğu için onun nedeni bu şekilde birbirini etkiliyor diyebiliriz. Ve günlük sıcaklık farkları kayaçların, taşların gündüz ısınıp genleşip gece soğuyup büzüşmesine neden oluyor. O yüzden de parçalanmasına neden oluyor. Bu parçalanmaya fiziksel ya da mekanik parçalanma, ayrışma, çözülme diyoruz. Bu da yine günlük sıcaklık farkından oluştu. Buraya kadar olan her şey günle ilgili olduğu için buraya kadar olan bütün maddelere aynı zamanda biz günlük hareket diyebiliriz. Günlük hareket dediğimizde günü ilgilendiren her şeyi içine alıyoruz. Devam ediyor. Başka hayatımıza etkileri de var. Eksenel hareketin diğer etkileri de yerel saattir. Yerel saat doğuda ileri, çünkü güneş doğuda önce doğar. Batıda geridir çünkü yavaş yavaş dönüyor.
Batıdan doğuya doğru döndüğü için doğuda ileridir. Yerel saat farkı dört dakikadır. Bu dört dakika bir boylamı dört dakikada geçtiği için, çünkü üç yüz altmış boylamı yirmi dört saatte geçiyor. dört dakika bu yirmi dört saatten gelir. Buna açısal hız deriz ve dünyanın her yerinde açısal hız aynıdır. Bir dereceyi dört dakikada döner diyoruz. Bu da yirmi dört saatten gelir. Bunun dışında sürekli rüzgarlarımız vardır. Bu sürekli rüzgarların sapmasına neden olur. Sürekli rüzgarlar sapmalar oluşturur diyelim. Bu sapmalar batıdan doğuya doğru döndüğü için kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına doğrudur. Güney yarımkürede hareket yönünün soluna doğrudur. Bu sürekli rüzgarlar beraberinde okyanus sularını da taşır. Bu okyanus akıntıları halkalar oluşturur. Okyanus akıntılarını sürekli rüzgarlar oluşturduğu için bu yüzden okyanus akıntıları da kuzey yarımkürede hareket yönünün sağına, güney yarımkürede hareket yönünün soluna sapar. Sürekli rüzgarlar okyanus akıntılarını oluşturur. Doğal olarak sürekli rüzgarlar sapıyorsa okyanus akıntıları da sapmak zorunda kalır. Dinamik basınç kuşaklarını oluşturur. Dinamik basınç kuşakları e, hareketten dolayı oluşur. otuz derecede dinamik yüksek basınç, altmış derecede dinamik alçak basınç oluşur. Bunun ayrıntısını daha sonra vereceğiz. Dünyanın eksenel hareketinin sonuçları bu şekildedir.